Merhabalar arkadaşlar. Bugün tabii ekran bulanık da arkadaşlar. Squid Game kartı yalnız. Ekran bulanık ama. Ekran bulanık olduğu için yani. Bir de Labubu kartı. Ne çıktı? Labubu.
Ama benim sesim gelse bir şey olmaz. Beni tanıyorlar. Değil mi moruk?
Gördünüz mü? Arkadaşlar en sevdiğim şu. Ben en sevdiğim.
Evet, beyaz olan güzel.
Şöyle bir tane set çıktı. Set. Set burada kalsın. Son ikinci set. Ah, açtım. Baba siyah frontman.
Bakayım. Aa, o gizli olan.
Arkadaşlar gizli oran frontman, bir de bu frontman, bir de bu frontman.
Güzel.
Ve burada videomuz bitmiştir ve bay bay.